Burada da bir üretim bandıyla D D C makine olarak fuardasınız. Bununla ilgili neler ifade etmek istersiniz?
E, ben uzun zamandır kağıt sanayinin içindeyim. Tabii fuar, bu yeni bir fuar. E, Türkiye'de daha evvel kağıda yönelik bir takım fuarlar yapıldı ama e, pandemiden çok önce yapılan fuarlardı. Uzun zamandır Türkiye'de fuar yapılmayan ve bunun da eksikliği vardı açıkçası. Yurt dışında sürekli fuarlar devam etti ama Türkiye'de nedense bir türlü kağıda özgü fuarlar uzun zamandır gelmiyordu. Ee, hem D D C grubun içinde D D C makinenin yeni bir oluşum olması, bu fuarın da ilk defa Türkiye'de yeni, yeni bir e, de, sadece kağıda özel bir konseptle yapılan bir fuar olması sebebiyle de e, biz de şu anda Türkiye'de kendimizi bu konuda kendi alanımızda e, temizlik kağıdı makineleri konusunda da özel bir yere konumlandırdığımız için, yani bu konuda da çok iyi bir pozisyonda olduğumuz için ilk, ilk fuarda zaten muhakkak yer almak istemiştik. İyi de oldu. Güzel bir fuar. Yani bir ilk fuar olmasına rağmen beklediğimizin üzerinde güzel geçiyor. Bayağı yabancı misafir ağırladık. Ee, yarın son gün. Ee, ama şu ana kadar gerçekten güzel geçtiğini söyleyebilirim.
Evet, e, fuarda gördüğümüz kadarıyla böyle bir üretim bantıyla katılan firma pek göremedik. Birkaç tane ufak tefek farklı e, sektörlerde makineler var. Ama gerçekten e, arkadaşlar canlı yayında da çalıştırırsa e, makinayı da görebiliriz.
Tabii onu, onu, onu arkadaşlar şimdi uyaralım. Ya, yavaşça ufak bir hazırlık yapılması lazım.
Evet.
Çünkü basit bir makine değil, gerçekten bir fabrika gibi.
Evet.
Aslında bir fabrika şurada yatıyor. Biraz sonra anlatırız birazcık.
Evet.
Ee, ciddi bir e, ciddi bir makine var. Ciddi bir üretim kapasitesine sahip bir makine var. Fuarlarda böyle makineler sergilemek herkesin yapabileceği bir iş değil.
Evet.
Yani dünyada da, yani bırakın Türkiye'yi, dünyada da genelde fuarlarda daha küçük konsept makinelerle e, katılan, bu tip fuarlara katılıyor. E, eğer aynı bölgede veya yakın bölgede bir fabrikanız, üretiminiz varsa genelde müşterilerinizi veya e, potansiyel bu işleri merak edenlerinizi bir şekilde fabrikanıza götürüp ağırlatıyorsunuz. Ama şu anda ciddi bir metrekarede burada bir üretim tesisimiz var. Ee, güçlü bir firmayız. Ee, fuarlarda böyle anılmak istiyoruz. Koymamızın da ciddi anlamda e, ilgi çektiğini de gördük.